Söylüyorum. Mantarı hiçbir zaman yıkamayın. Islak bir bezle olduğu için yıkandığında şeye sebep oluyor.
İyi kanka. Ofisteydim. Tam orada. Birisiyle konuşuyorum.
İyi geceler arkadaşlar. Şimdi dışarıdan geldik. Oğlum ile bıraktık. Biraz benim keyfim yok gerçekten. Gerçekten de arkadaşlar. Şu naneli toz şeyinden sürdüm. Ve çıtır çıtır öyle bir yaktı ki belki bir videoda söylemişimdir ama bir daha söylemiş olabilirim arkadaşlar. Saat şu anda dokuza geliyor. Eşim çay koydu. Eşim çay koydu. Ee, kendisi balkona çıktı. Benim böyle gerçekten e, ya arabadaki klima çarptı, dün dışarıda gezmiştik. Ya da işte sabahleyin duş aldık. E, balkona falan çıktım, ondan oldu bilmiyorum. Böyle vücudumda bir kırgınlık var. Yatınca geçecek arkadaşlar. Spor falan yapamayacağım galiba. O kadar bulaşıkları falan hallettim. Ee, ama video çekmedim arkadaşlar. Ee, yemek yaparken çektim. Çocuklar vardı, misafirler. Yine de ara ara iyi oldum. Böyle yemeği falan koydu çocuklar. Ee, derken bugün misafirimiz vardı. Barlas Parla annesi. Babası geldi sonra. Giderken şey olur bize. Böyle çocuk kumdanın içerisine ekmek koyarsın. Kırkı çıkmayan çocuğa. Hediye verirsin, sıçanlık. Yani şu an benim elimde hediye yoktu da. <laughs> Oyuncak vardı bir tane böyle şıngırak Barlas'tan gelen. Onu koydum. Yani şimdi gelip gidecek nasıl olsa bir hediye veririz canım, ne olacak artık, oralardan bir hediye buluruz. Aslında bir takım falan da alacağız da daha alamadık. Yani biz Parla'ya bir tane künye aldık, bir tane şey aldık, beşik aldık arkadaşlar. Öyle takım falan da alırız, öyle koyarız. Fazla Barlas'ı da kıskandırmamak lazım. Toka, bu toka da kırılmış. Tokalarımın hepsi kırık. Bir tane sevmediğim bir toka var, o sağlam içerisinde. Şu an şöyle acıtınca aklıma geldi. Ee, yani kırık çıkmadan e, bir yere gittiyse bebek ona sıçanlık diye hediye verilir. Ya da işte annem böyle kundanın içerisine ekmek koyardı falan. Yani bizim öyle bir adet vardı, ekmek koyulur kundanın içerisine. Ya da sıçanlık hediye verilir. Ee, ben işte ikisini de yapmayı tatlı şeylerden, Çokoprenslerden tatlılık öyle koydum. Burasına değil de ben çantasına koydum artık, çantaya. O niyetle. Güzel bir şey var, şıngırak oyuncak vardı, onu koydum. Annesine dedim bunu yıkarsın. Hani e, temiz de yine yerlerde falan oynuyor ya. O Barlas oyuncaklarını döküyor. Öyle arkadaşlar. Bir iki ay içerisinde oynar.
Böyle çayı koydu eşim. Arkadaşlar yemin ederim. E, sular olmayınca bir düzensizlik oluyor. Tepsileri falan daha yeni yıkadım. E, böyle biraz kendimi iyi hissedince diyorum kalkayım bulaşık yıkayayım anacığım. Yıkayamadım. Şu demirleri makineye attım. Buraya yemek döküldü. Bir tane şey kaldı çaydan. Yapış yapış olmuş, onu sildim. E, bu tencerenin içini yıkadım. E, dünden kalan çorba tencere. Bunlar hep dünden kalanlar şunlar. Öteki iki tane tencere elimde yıkadım çorba tenceresiyle. Kızımın yemeğini oğlumgile gönderdim. Kızım oğlumgile yemeğe e, eve gelecekmiş. Onlar oturmaya geleceklermiş. E, yemeği de oğlumgile gönderdim. Orada yiyecekler. Eşiyle beraber. İşte böyle. Misafirimiz vardı. Fazla da çekemedim açıkçası. Biz onları bıraktık geldik. Parla benim kucakta. Kucağıma aldım, dedim annen birazcık dinlensin gel. Geldi kucağımda bayağı bir <laughs> şeyini şey yaptı. Bezi batırdı benim kucakta. Onlar yukarıya kadar çıkarmadı dedim. Çıkar, çıkamıyorsanız çıkartalım beraber. Ellerinde de çantalar şey. Bugün hastaneden çıktılar da. Yani hastaneye gittiler sarılık için. Onun için bize geldiler. Hastaneden dönerken bizim eve geldiler dışarıya çıkmışken. E, parka falan çıkartıyor hani çıkartıyoruz yani bir kere gittik. E, geldiler işte e, o anda ben de o kadar böyle her yerim dökülüyor falan. Kalkacağım bir taraftan acıktım da yemek hazırlayacağım arkadaşlar. E, kalktım hazırlayacağım. Enes aradı, anne yemek var mı yapacağım oğlum dedim. E, kalktım vallahi hemen hızlı bir şekilde kolayca yapıverdim. Tarhana, aa o tarhana mahvolmuş benim. Onu öylece bidonuyla atacağım arkadaşlar. Emek emek yaptığım tarhanam dolapta nemden dolayı. Onu buzdolabına koymayınca Antalya'da daha önce böyle bir şey yaşamadım ama Antalya'da bir şeyi böyle tarhanayı, erişteyi dolaba koyacağım buzdolabına, değilse olmuyor, mahvolmuş. Atacağım onu bidonuyla bütün dışı falan bir bakayım da atacağım, bayağı kötü olmuş. Neyse olsun bakalım diyorum, önemli değil o kadar. Ee, ha, çorba yaptım işte, yemek. Türlü yaptım. Yanına salçalı makarna yaptım. Başka ne yapmıştım? Nugget yaptım. Akşamüstü Barlas'a şöyle bir atıştırmalık ortaya atıştırsınlar diye patates kızarttım. Çok az. Barlas yine yemedi. Babası götürdü belki evde yer diye. İşte böyle arkadaşlar güzel bir gün geçirdik. Ee, güzel bir gündü, güzel bir gündü, güzel bir gündü. Gerçekten Parla burada azıcık böyle uyudu gibi yapıyor. Sonra bir hmm, yerini arıyor falan işte. Ee, Barlas oynadı. Barlas'ın oyuncak, oyuncakları konuşturdum Barlas'a. Abi ben seni seviyorum. Kedi konuşuyor, öbürü konuşuyor. Barlas'ın çok hoşuna gidiyor falan. Böyle bir zaman geçirdik Barlas'la da. İyi oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse ben balkonda e, çayımı içeyim. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Öbür e, çocukların geldiğinde biraz çekmiştim. Onunla beraber birleştireyim bu videoyu. Hayırlı akşamlar, sizi seviyoruz. Yani video falan çekemedim. Spor falan da herhalde yapamayacağım. Kendimi o kadar iyi hissetmiyorum. Bakalım. İyi hissedersem çekerim arkadaşlar. Hayırlı geceler cümleten. Şu an saat kaç bilmiyorum ama dokuz falan herhalde. Yani saati bilmediğim için atıyor olabilirim arkadaşlar. İşte böyle. Hadi görüşürüz bakalım. Sizi seviyoruz. Hava da yağmurlu gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar.